Merhabalar Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Çok çok lezzetli bir börek tarifim olacak ve bu tarifimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Detayları atlamamak adına videomu baştan sona dikkatli bir şekilde izlemenizi öneririm arkadaşlar. Uygun bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı miktarı sıvı yağını ilave ettikten sonra minik minik doğradığım kuru soğanımı üzerine ilave ediyorum. Toplamda bir tane büyük kuru soğan kullandım. Bol soğanlı çok çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Ocakta güzelce kavurdum. Daha sonrasında baharatlarını ilave edeceğim. Biraz tuz, kırmızı toz biber, bir miktar karabiber ve eğer acı seviyorsanız biraz da pul biber ilave ettim. Miktarlarını hepsini açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdi bu aşamadan sonrasında artık kavurma işlemini yapmıyorum. Daha önceden haşlamış olduğum yeşil mercimeğimi süzdüm. Toplamda 2,5 veya 3 bardak su bardağı ölçüsüyle yeşil mercimek kullanabilirsiniz. Mercimeğini biraz bol seviyorsanız içinde fazla koyabilirsiniz. 3 bardak yetiyor toplamda 6 tane yufka ile birlikte. Sosumuzun yapımına geçelim. Sosumuzun için yarım çay bardağı kadar tereyağını ılıttım. Çok sıcak olmamasına özen gösterelim. İçerisine yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığına yakın tuz ve 2 adet yumurta ilavesi yapıp güzelce çırpacağım. Bu arada kullandığımız yufkaların taze olması çok çok etkendir arkadaşlar. Bayat yufkada aynı sonuçları almayabiliyoruz. Taze olursa daha da lezzetli bir börek elde edebiliriz. Hazırladığımız sostan bir adet yufkanın içerisine yarı kısmına gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Diğer yarısına sürmüyoruz. Her yerine gelecek şekilde güzelce sürelim. Diğer yarısını üzerine kapatalım. Tıpkı videoda gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde diğer yarısını üzerine kapatıyoruz. Bir rulet veya bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Üçgen olacak şekilde önce ortadan ikiye, daha sonra istediğiniz boyutlarda bu şekilde kesebilirsiniz. Bir yufkadan 6 tane börek çıkmış oluyor. Ben o şekilde ayarladım.
Üçgen kısmının büyük tarafına gelecek şekilde mercimekli harcımızdan yufkamızın içerisine yerleştirelim. Uç kısımlarını içe doğru katlayıp daha sonra rulo haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlaması da çok kolay. Bir tane daha göstereyim. Çok sıkmadan biraz gevşek bırakarak hazırlayalım. Böreklerimizi hazırladık. Tepsinin içerisine dizdim arkadaşlar. Tepsimi yağladım biraz veya yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Geri kalan sosundan da üzerlerine sürüyorum. Daha önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında pişireceğim. Güzelce pişene kadar. Her fırına göre değişiklik gösterebilir. Güzelce pişirelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam, videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Ve yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı, tüm olacak şekilde işaretlemeyi unutmayın lütfen. Bu ve bunun gibi birçok farklı tarif için kanalımı ziyaret edebilir, oradaki tariflerimden de faydalanabilirsiniz. Böreğimin son hali bu şekilde. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. İnanın çok çok lezzetli. Lezzetini anlatamam, mutlaka ama mutlaka deneyin. Özellikle de çocuklar mercimeği çok severek tüketmiyorlar biliyorum. Bu sayede mercimeği sevdirmiş olacağız. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.